Birini göstereceğim. Evet, burası bir mezarlığın hakim olduğu manzaraya şöyle bir bakınız. Yeşil bir vadi ve karşıda devasa ağaçlardan oluşan yemyeşil bir ormanlık. İnsan buraya gelince yaşama sevincini unutup ölmeyi bile isteyebiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Öldünüz ve dakika dakika bu manzaradasınız. Şu güzelliğe bakınız. Elbette yaşamak güzel de keşke insan bu manzarayı yaşarken de dakika dakika hissedebilse. Evet. Bu mezarlığın karşıda komşuları var. Görüldüğü gibi bütün komşulara yukarıdan bakıyor. Yeşil ağaçlar, taşlar, kuşlar ve karşıdaki evde benim şimdilik oturduğum ev, buraya taşınıncaya kadar yazlık olarak kullandığım ev. Evet, şu çınar ağaçları benim çınar ağaçlarım. Evet. Burada ölüler yatıyor. Ama öyle demeyin. Bu manzara bazen insana ölme hissi veriyor. Bu güzel manzarayı hep hissetmek ölmekle eşdeğer mi bilemiyorum ama bazen insanın içinden geçiyor. Acaba ölmeli miyim? Şu güzelliğe bir bakınız. Her nokta ayrı bir güzellik. Her nokta çam ağaçları ve altındaki büyük pınar ağacı ve karşıda benim evin önündeki çınar ağaçları ve karşıda onlarca hayvanın yaşadığı, hatta dağ keçilerinin mekan tuttuğu yüksek dağlarımız. Katran, ledim ve çam ormanlarımız ve buralarda cevizlerimiz, incirlerimiz, her türlü ağacımız mevcut.